Satın alma hediyesi ne zaman gelecek ve kaç K'lık gelecek? Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu akşam oyunumuza Honor Nihai Set geliyor ve bununla birlikte satın alma hediyesinin gelmesi muhtemel arkadaşlar. Ve şöyle bir şey var gençler. Son iki aydan beridir P U B G Mobile bizlere on iki K'lık bir satın alma hediyesi getirdi. Bu ay arkadaşlar çok tatlı bir ay. Honor Nihai Set var. Normal Nihai Set var. Normal Nihai Set'in geri döneni Buz Uzi. Bak dikkatinizi çekiyorum. Buz Uzi. Cyber Week var. Lucky Spin var. dört nokta bir güncellemesi var. Ödül yolunun gelme ihtimali yüksek. Ve gençler P U B G Mobile bu ayda yüksek ihtimalle otuz altı K'lık bir satın alma hediyesi oyunumuza getirebilir. Zaten biliyorsunuz ki Honor Nihai Set'in fullenmesi bile arkadaşlar otuz beş kırk K'ya falan mal oluyor. Sizce arkadaşlar P U B G Mobile kaç K'lık bir satın alma hediyesi getirecek? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şuradan yandan da beni takip etmeyi, videoda beğenmeyi, videonun altına güzel bir yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Bye bye.